Didem Madak, siz aşktan ne anlarsınız bayım? Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Alt katında uyumayı bir ranzanın, üst katında çocukluğum, kağıttan gemiler yaptım kalbimden ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz, limanı olmayan aşk olmaz ki bayım. Allah'la samimi oldum geçen üç yıl boyunca. Hava dökülmüş yerlerine yüzümün büyük bir aşk yamadım. Hayır, yüzüme nur inmedi. Yüzüm nura indi bayım. Gözyaşlarım bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse gözyaşlarım. Saydım, insanın doksan dokuz tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya, ben istemenin Allah'ını bilirim bayım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı ki uçlarından çile damlardı. Güneşte nane kurutmayı. Ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayım. Bir pardösüm bile oldu içinde kaybolduğum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak uzaklarda aşktan anlar bayım. Süt içtim acım hafiflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir aşkı bilir oysa bayım. Ben işte, ben işte Miraç gecelerinde bir peygamberin kanatlarında teselli aradım. Birlikte yere inebileceğim bir dost aradım. Uyuyan ve acılı yüzünde kardeşimin bir şiir aradım. Geçen üç yıl boyunca yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım. Ülkem olmayan ülkemi, kayboluşumu aradım. Bulmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Bir ters bir yüz kazaklar ördüm. Haroşa bir hayat bırakmak için. Bırakmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Kimi gün öylesine yalnızdım. Derdimi annemin fotoğrafına anlattım. Annem ki beyaz bir kadındır, ölüsünü şiirle yıkadım. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz bayım. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı, kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya, işte orada durun bayım. Islak unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım. Kendimin ucunda. Öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı aşk bilir yalnız.